Yaz mevsimi çeşit çeşit renkli ve sulu meyveleriyle sıcak günlerde insanların iştahını kabartır. Sıcağın bunalttığı insanlar yiyeceklerden uzak dururken tercihlerini göze daha hafif gibi görünen yiyeceklere, daha doğrusu meyvelere diker. Ancak maalesef ki meyveler de artık bu asırda pek masum değil. Profesör Doktor Canan Karatay yazın tüketilen besinleri işaret edip dikkat çeken bir uyarıda bulundu. Yaz meyvelerine dair konuşan uzman isim bilhassa dört yaz meyvesinden uzak durulması gerektiğini dile getirdi. Bilhassa şeker hastalarının kirazdan uzak durması gerektiğini belirten Karatay, beslenme düzenine yönelik de açıklamalarda bulundu. Ara öğün tehlikeli diyerek uyaran uzman isim, akşam yemeğinden sonra asla meyve yemeyin çok tehlikeli sözlerini kullandı. Canan Karatay, ürik asit ve trigliserit yüksekliği yapması sebebiyle kavun, karpuz, incir ve üzümün dikkatli tüketilmesi gerektiğinin altını çizdi. Kayısının zerdaliye göre çok daha fazla şeker içerdiğini söyleyen Karatay, mümkünse zerdali tüketin dedi. Karatay, nektarinin genetiğiyle oynandığını ifade ederek, ünlü doktor bu meyveden ziyade şeftali tüketilmesi gerektiğinin altını çizdi. Sadece hasta insanların değil, sağlıklı insanların da bu dört meyveye dikkat etmesi gerekiyor. Karatay'ın yenilmesini önerdiği meyveler arasında ise böğürtlen var. Mürdüm eriği ve karadut gibi koyu renkli meyveler var. Ünlü diyetisyen Dilara Koçak da antioksidan bakımından yüksek olan koyu kırmızı ve mor meyvelerin faydalarını bir yazısında bakın nasıl anlatıyor. bir. Kalp sağlığını korur. Ahududu, böğürtlen, yaban mersini ve frambuaz gibi meyveler, kırmızı meyveler, kuersetin adlı madde içerir. Antioksidan özellikteki bu madde hem kansere karşı savaşır hem de kalp sağlığı için oldukça faydalı. Kalp rahatsızlığı riskiniz varsa meyve, özellikle kırmızı meyveler ve sebze tüketimi tercihiniz olsun. iki. Beyni destekler. Ortalama yaşları yetmiş olan on altı bin kadın üzerinde yapılan araştırmalar, haftada iki porsiyon çilek ve bir porsiyon yaban mersini tüketmenin beyni desteklediğini gösteriyor. İçeriğinde bulunan antosiyaninler öğrenme ve hafızayı geliştiriyor. üç. Kilo kontrolüne yardımcı. Lif ve su içerikleriyle kırmızı meyveler tokluk hissinin sağlanmasına yardımcıdır. Lif içeren besinler doygunluk hissi sayesinde kilo kaybını da kolaylaştırır. Kırmızı meyveleri mutfağınızda salata, tatlı, sos ve içecek gibi farklı tariflerde kullanmanızı öneriyoruz.
dört. Kanser hücreleriyle savaşır. Kırmızı, mor renkteki besinler yüksek antioksidan kapasitesiyle kanserden korumaya yardımcıdır. Çalışmalar kırmızı meyvelerde bulunan antioksidan öğelerin özellikle kolon kanseri üzerinde etkili olduğunu gösteriyor. İçeriğindeki ellagik asit ve polifenoller tümör hücrelerinin büyümesini yavaşlatıyor. Bu nedenle diyette tek bir besine bağlı kalmadan renkli ve çeşitli beslenmek önemli. beş. Kronik hastalıkları önleyebilir. Nöroloji dergisinde yayınlanan bir çalışmada haftada en az iki porsiyon kırmızı meyve tüketen bireylerin Parkinson hastalığına yakalanma oranının yüzde yirmi beş daha az olduğu görülüyor. Aynı araştırmada bol miktarda yüksek oranda flavonoid içeren kırmızı meyve tüketen erkeklerin Parkinson riskinin yüzde kırk oranında azaldığı görüldü. Amerikan Klinik Derneği'ne göre kırmızı meyvelerde bulunan polifenoller zarara uğramış hücreleri yenileyerek Alzheimer'dan koruyucu etki de gösteriyor.